Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bursluluk sınavına girecek çok değerli öğrencilerim. Sizin için çok ama çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Sınavı kazanabilmeniz için dönüm noktası olabilecek bir videoyla daha yeniden karşınızdayız. iki bin yirmi iki bursluluk sınavında sorular bu kaynaklardan çıkacak. Hocam nereden biliyorsunuz? Tecrübeyle sabit. Birazdan nereden bildiğimi, neden bu kadar emin konuştuğumda sizlere söyleyeceğim. Sınav günü geldi, sabah gittiniz, sıranıza oturdunuz, salonunuzu buldunuz. Sıranıza oturdunuz ve kitapçığınız önünüze geldi. Kitapçığı açıp sorulara bakmaya başladığınızda benzer soruları daha önce ben çözmüştüm hissine kapılacaksınız sınav anında. O yüzden bu videodaki lütfen açıklamaları çok dikkatli dinleyin ve sınav anında aa ben bu sorunun benzerini çözmüştüm diyebilirsiniz. Sorular tamamen ücretsiz. Birazdan anlatacağım. Sorular ve konu anlatımı olan kaynaklar tamamen ücretsiz. Yani hem konu anlatımı dokümanları paylaşacağım sizinle hem de sorular, testler, kitapçıklar paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Bursluluk sınavı nasıl kazanılır? Şifresi ne? Birincisi, konu eksiğin olmayacak. Konu eksiğin olmaması için sana konu tekrarı yapacağın çok güzel dokümanlar paylaşacağım. Bunun yanında hangi konulardan soru çıkacak? Birazdan bununla ilgili bir şey göstereceğim. Bursluluk sınavında hangi konulardan soru çıkacak? Eskiden şöyle bir inanış vardı. Sadece birinci dönemden çıkar, ikinci dönemden çıkmaz, ikinci dönemin yarısından çıkmaz, şurasından çıkmaz, burasından çıkmaz gibi inanışlar vardı. Birazdan bundan da detaylı olarak bahsedeceğim. Ve sınav sorularına benzer sorular. Biraz önce dedim ya, sınav sorularını çözerken aa ben bunun benzerini daha önce çözmüştüm demelisiniz. Bununla ilgili de önemli bilgiler vereceğim. Bunun yanında konu tekrarı yapacağız dedik. Paylaşacağım birazdan konu tekrarı dosyaları. Soru çözeceğiz dedik. Bunu da paylaşacağız. Birazdan paylaşacağım dokümanların içinde deneme ve branş denemesi yok. Bunu siz kendiniz temin edeceksiniz dışarıdan. Branş denemesi dediğimiz şey sadece Türkçe denemesi, sadece matematik denemesi. iki bin yirmi iki bursluluk sınavında öğrencilerin en çok ihmal ettiği şey branş denemesi çözmek oluyor. Genelde bunu da çözerseniz değme keyfime. Öncelikle şu ilk sayfadaki hangi konulardan soru çıkacak bölümüne bir değinelim. Sonra da ücretsiz kaynaklardan bahsedelim. Bilişim Akademisi YouTube kanalında oynatma listeleri kısmında iki bin yirmi iki bursluluk I O K B S sınavı diye bir oynatma listesi var. kırk dört tane video var. Bununla birlikte kırk beş tane olacak. Emin olun şu videoları bir kere, iki kere, üç kere izleyeceğiniz videolar var burada. Bakın tekrar ediyorum. Burada bazı videoları üç kere, dört kere izleyeceksiniz yeri geldiğinde. Çünkü o kadar önemli videolar, sınavla ilgili tüm bilgileri burada bulabilirsiniz. Burada bir video var mesela. iki bin yirmi iki bursluluk sınavlarında hangi konulardan soru çıkacak? Bu videoyu izleyin ve bu videonun açıklama kısmında bir P D F dokümanı var. Burada beş, altı, yedi, sekiz, lise, dokuz, on, on bir bütün sınıflar için hangi konulardan soru çıkacak ayrı ayrı detaylı olarak sizinle paylaştık. Birinci dönem ve ikinci dönemin hepsinden soru çıkacak. Eskiden doğru ikinci dönemin yarısından soru çıkmıyordu. Birinci dönemden daha çok çıkıyordu. Neden?
Çünkü bursluluk sınavı Nisan sonu, Mayıs başı, Mayıs ortasında oluyordu. Bu nedenden dolayı Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavına yakın konuları almıyordu. Şubat'la Mart'ı alıyordu sadece. Bazen de Nisan'ın ortasına kadar alıyordu. Ama şimdi sınav dört Eylül'de olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu konulardan soru çıkacak demesine bile gerek yok aslında. Çünkü bütün konulardan soru çıkacak. Hem birinci dönem hem ikinci dönem. Haziran'a kadar ne işlediysek tüm müfredattan çıkacak. Dolayısıyla biz bu dokümanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu iki bin yirmi bir için paylaştı bunu. iki bin yirmi iki için paylaşmadı aslında. Çünkü iki bin yirmi birde önce bursluluk Nisan'da yapılacak dendi. Sonra Eylül ertelendiği için Milli Eğitim Bakanlığı bunu paylaşmıştı. Belki bu sene paylaşmaz. Paylaşırsa da biz sizinle zaten bunları paylaşacağız. Eğer iki bin yirmi iki için de konuları paylaşırsa geçen senenin neredeyse yüzde doksan dokuz aynısını paylaşır zaten. O yüzden burada bulunan P D F dokümanı alın ve detaylı olarak inceleyin. Şimdi gelelim nereden çıkacak konular. Öncelikle hem ortaokul hem lise öğrencilerim için ayrı ayrı paylaşacağım sorular nereden çıkacak, konu tekrarı için nerelere bakacaksınız. Bunun için ilk olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın o d s g m nokta m e b nokta gov nokta t r adresine geliyoruz. Pandemi ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel bir uygulama başlattı. Öğrencilere konu tekrarı ve sorular paylaşıyor. Sonra kendi yaptığı sınavlarda, ne bu kendi yaptığı sınavlar? L G S sekizlerin girdiği ve bursluluk sınavı. İki tane sınav yapıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Kendi yaptığı bu sınavlarda da bu soruların benzerlerini soruyor. Geçtiğimiz yıl bursluluk sınavında ilk kez bunu deneyimledik ve bunu benzer soruların olduğunu gördük. L G S'de zaten benzer bir sürü soru çıkıyor. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı zaten öğrencilere bunu söylüyor. Buralara çalışın, biz buna benzer sorular soracağız diye Milli Eğitim Bakanlığı kendisi söylüyor. Dolayısıyla bunda bir şüpheniz olmasın. Bu siteye geldik. İlk olarak buradan geliyoruz, temel eğitim testlerinden kazanım kavram testlerine tıklıyoruz. Dikkat edin, şimdi tıkladığımızda ortaokul kazanım kavram testleri. Bu arada birazdan ortaokulu bahsedeceğim, arkasından liseyi bahsedeceğim. beş, altı, yedi ve sekizler için. sekizinci sınıfı görünce siz hazırlık sınıfı öğrencileri de sekizlerden çıkacağı için hazırlık sınıfı da iyi dinlesin burayı. Bakın bütün dersler var. Türkçe'ye tıklıyorsun, fene tıklıyorsun, matematiğe tıklıyorsun. Burada bir sürü test var. Bu testleri alıyorsun, çözüyorsun sevgili öğrencim. Sınavda bu testlerin çok benzeri çıkacak. Hocam ben nereden soru çözeyim? Bana soru bankası öner diyorsunuz. Al size öneri. Bunu çözün. Sınavda bunların çok ama çok benzerini göreceksiniz. Bunun yanında çalışma yapraklarının altında beceri temelli testler var. Hocam beceri temelli sorular, yani yeni nesil sorular çıkacak mı? Çıkar. Az da olsa çıkar. Hocam biz bunları nasıl çalışacağız? Nereden yapacağız? Alın size beş, altı, yedinci sınıflar için ayrı ayrı beceri temelli sorular var burada. Tıkladığınızda beceri temelli soruları da yine burada bakın Türkçe için, matematik, fen için, bütün üniteler için ayrı ayrı soruları görebilirsiniz. Hocam sekizler yok burada diyeceksiniz. sekizler nerede? Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz sekizlerde L G S olduğu için bunu ayrı ayrı paylaşıyor. Buradaki örnek sorular. Bütün hepsi sekizler için. Bunlar zaten sekizler L G S'ye hazırlık sürecinde çözüyorlar. Yine Alt kısma geliyorum. Burada da çalışma fasikülleri var bakın. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf çalışma fasikülleri var. Buradaki çalışma fasikülleri konu anlatımı, konu tekrarı yapmanız için çok ama çok ideal sevgili öğrencilerim. Lütfen hemen birkaç tane örnek göstereyim bakın. beşinci sınıf çalışma fasikülüne tıkladım. Siz altı, yedi, sekize tıklayabilirsiniz. Bakın birinci tema ile ilgili dört farklı ilden çalışma testi, çalışma fasikülü gelmiş. Şunu söylüyor öğrencilerim. Ya hocam burada Amasya var, Ardahan var, İzmir var, Kocaeli var. E ben İstanbul'dayım, ben Ankara'dayım, benim ilim burada yok demeyin. Bunun dördü de Türkiye genelindeki tüm öğrenciler için hazırlanmış dokümanlar. Bunları açın. Amasya'yı beğendiyseniz Amasya'yı, Ardahan'ı beğendiyseniz Ardahan'ı. Bunlardan bir tanesini mutlaka ama mutlaka çalışın. Bunu ne için kullanacaksınız? Bunu da konu tekrarı yapmak için bu fasikülleri mutlaka kullanın. Çünkü konuları bilen bursluluk sınavını yapar diyoruz ve Milli Eğitim Bakanı da soruları bu konuların içinden hazırlıyor zaten. Bunun yanında burada gördüğünüz çalışma sorularının sekizler L G S için olduğunu söylemiştik. Siz de L G S'ye zaten hazırlandıysanız buradaki soruları da zaten görmüşsünüz demektir. Yine zamanınız olduğunda buradaki çalışma soruları kısmında yer alan, örneğin ilk dönemin, bakın ilk dönemle ilgili çalışma sorularının hepsi burada mevcut. Mesela geldiniz Aralık beş altı yedinci sınıf, Kasım beş altı yedinci sınıf, Ekim beş altı yedinci sınıf, iki üç dört bizi ilgilendirmiyor zaten. Buradan kendi sınıfınıza özgü çalışma sorularını mutlaka buluyorsunuz. sekizinci sınıfa özgü çalışma soruları da zaten en altta görüyorsunuz, burada var. Ortaokul kısmını kapattık. Şimdi gelelim liselere. Liselerde ise ilk olarak ortaöğretim testleri kısmında kazanım kavram testlerine bakıyoruz. Burada biz liseler dokuz, on, on birlerin hepsine dokuz müfredatından çıktığı için liseler şunu söylüyor. Ya hocam ben on bire gidiyorum, ona gidiyorum, dokuzuncu sınıf kaynağım yok. Al sana kaynak. İşte dokuzuncu sınıfta sınavda çıkacak tüm derslere ait bilgileri burada bulabilirsin. Burada her üniteye ait kazanım kavram testleri var. Bu kazanım kavram testlerini mutlaka ama mutlaka çözüyorsun. Bunun yanında tekrar testlerine geliyorsun ve buradan dokuzu seçiyorsun. Tekrar ediyorum, tüm lise öğrencileri dokuz, on, on bir. dokuzuncu sınıfa tıkladığında bakın burada da bir sürü tekrar testi var. Hocam ben hangi soruları çözeceğim? Al işte buradaki soruları çözmeden sakın sınava girme sevgili öğrencim. Çünkü buradaki sorulara benzer sorular çıkacak. Bunu unutma. Bunun yanında geliyorum ortaöğretim testlerinde çalışma soruları var, bakın görüyorsunuz. dokuzuncu sınıf Ekim, Kasım, Aralık ilk döneme ait. İlk dönemin bütün çalışma soruları burada. Tıkladığında da karşına şöyle dokuzuncu sınıfa ait çalışma soruları geliyor. Bunları buradan al. İstersen çıktısını al, istersen çıktısını alma. Bir kağıt al, boş kağıt. Oradan tek tek çöz ve git. Şimdi liseler için çok önemli bir doküman daha paylaşacağım. O da şu: konu özetleri. Hocam nasıl bu konu özetleri diyeceksiniz.
O G M materyal yazın Google'a. O G M materyal. Ana sayfaya gelin. Burada Y K S hazırlık var görüyorsunuz. Hemen yanında ders anlatım var. Konu özetleri var. Ders anlatımdan konu özetlerine tıklıyorsun. Buradan dokuzuncu sınıfı seçiyorsun. Buradan gelip dersini seçiyorsun. Listele dediğinde altta bütün üniteler geliyor. Sadece bir sayfaya sığdırmış. Mesela bakın kümelerde temel kavramlar bir. Burada bilmeniz gereken bilgileri kısaca özetlemiş. Sağ tarafında da bununla ilgili sorular vermiş. Buradaki konu özetlerinin içinden soru çıkıyor. Buradaki sorulara benzer sorular çıkıyor. Bunu da unutma. Son olarak yardımcı kaynaklar nokta meb nokta gov nokta tr adresinde hem ortaokullar için buradan geliyorsunuz bakın. Ortaokulu seçiyorsunuz, altı, yedi, sekizi seçiyorsunuz isterseniz. Liselerde işte dokuzu seçeceksiniz sadece. Bakın dokuzuncu sınıfta lisede bir sürü tekrar testleri var. Boş zamanınız olacak mutlaka. En son soru çözme bölümünde buradaki soruların hepsini sular seller gibi çözün sevgili öğrencilerim. Size iki tane site önerdim. Üç tane site önerdim. Bir tanesi o d s g m nokta meb nokta gov nokta t r, diğeri O G M materyal, diğeri de yardımcı kaynaklar nokta meb nokta gov nokta t r. İşte bu üç siteden tecrübeyle sabit iki bin yirmi bir bursluluk sınavında da gördük. L G S'de de görüyoruz. Benzer sorular çıkıyor. Buradaki konuların içinden sorular çıkıyor. Buna çalışan bir adım değil, iki adım değil, üç adım rakiplerine göre önde olacak. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.